Selamünaleyküm arkadaşlar. GeoGebra'da Türkçe'ye çevrilmemiş komutları incelemeye devam ediyoruz. Şimdi sırada bir sayıyı tam sayıya yuvarlamayı sağlayan komutlar var. Örneğin üç virgül ikiyi üçe yuvarlamayı sağlıyor floor komutu. Ceil komutu üç virgül ikiyi dörde yuvarlamayı sağlıyor. Round komutu da ondalıklı kısım alta yakınsa alta, üste yakınsa üste yuvarlamayı sağlıyor. Birkaç örnek yapalım. Şöyle puntoyu da büyütelim. üç nokta iki demiştik. Yine aynı örnek üstünden devam edelim. Sayımız üç nokta iki. Şimdi floor komutuyla yazıyorum üç nokta ikiyi. Alttaki tam sayıya yuvarladı. Ceil komutuyla yazalım üç nokta ikiyi. Bu da dörde üste yuvarladı. Round komutuyla yazalım. Round komutu da alta yakınsa alta, üste yakınsa üste yuvarlıyor. üç nokta ikiyi üçe yuvarlarken üç nokta yediyi dörde yuvarlar. Bu şekilde. Mesela üç nokta dokuz alalım. Acaba üç nokta dokuzu floor komutu kaça yuvarlayacak? Yine alta yuvarladı. Kaç olursa olsun. Floor komutu üç nokta böyle olsun. Bakalım. Yine üçe yuvarladı. Daha önce bu komutları ben kullandım. Yani çok nadiren kullanılabilecek komutlar gibi gelmesin. Hangi dosyada, çalışmada kullandığımı hatırlamıyorum. Muhtemelen GeoGebra oyunlarından birisindeydi. Ya da zaman komutuyla kullanmış da olabilirim. Dakika ve saniye dönüşümleri yaparken küsuratı atıp tam sayıya yuvarlatmak için muhtemelen kullanmıştım. Neyse, çalışmasına göre kullanılabilir yani. Umarım faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.